Herkese merhaba. Yeniden buluştuk. Gerçekten çok mutluyuz.
Bu dünyada bugün hane içi tüketimin nasıl dönüştüğünü konuşacağız.
Uzun dönemde daha iyi olacağını umutla bakıyoruz.
Evde kal döneminde neler olduğu takip etme şansınız oldu.
İnsanlar bu kadar şu an buna katılıyorlar çünkü taze bir içerik var, canlı bir yayın yapıyoruz.
İletişimin bu formatı kesin değişiyor. Buna ne kadar hızlı adapte olabilecekler önemli.
Bu birlikteliği ve beraberliği kurabilmek en önemlisi.
Dijitalin dinamiklerini tüm dünyaya daha fazla yayan bir süreçti.
O yüzden pazarlama ve reklam açısından çok akıllı olunması gereken bir döneme giriyor.
Bu dijital durumun kalıcılığı mümkün mü ya da ne kadar kalıcı olabilir?
Bizim biraz kültür ve sanata sırtımızı yaslama dönemimiz olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar kötü olabilir ki? Her şey güzel olacak. Bütün uçaklar bulutun üstüne çıkar ve hava güzel olur.